Evet. Bahçede yağmuru bahane edip kaçtık. Bir mola verelim dedik Kirezdü'de. Çay içelim şimdi. Hava yağışlı ama. Evet. Otları kim biçecek bakalım. Eskiden fındık biter, fındık biter, ot güllük başlardı. Şimdi bu güllüklere bakan yok. Gördüğünüz gibi. Bilmiyoruz tabii, gene de şeyler vardır ama. Evet, burası köyümüzün en üstünde bir yer. En son mahallemiz Almadibi Mahallesi. Bilmeyen dostlarımız için. Emi senin cevizler nerede ya? Ha, senin tarlanda yok ama. Evet, yukarıda. Evet halamı. Kirazlı'dayız. Şakir kardeşim balık işine bizim küçük ortanca birader bakıyor. Poğullar da olmuş herhalde. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle bir benim takip eden dostlarımız bilir. Kışın bir kere gelmiştik buraya. Kar bir metreydi. Evet, kar, kardeşimin fasulye tarlası da çiçeklenmiş. Nasıl seviniyor ya. O bayağı da güzel olmuş, maşallah var.
Evet Hasan, Bursa'daki sıcakta yanan arkadaşlara söylüyorum.
Ne oldu amca?
Evet.
Ne? Tamam hallettik.
Yahu sen cennete gideceksin. Cennet sana nasıl gelsin kardeşim?
Gelmiyor. Gelmiyor.
Evet. Pol
Yana mı geliyor? Mübarek ya. Git peşinden.
görüyorsunuz ama e, polda bir verim yok.
Baba bir şey gösterir hep
Genelde bir araştırma yaparız Ali Baba'nın yerinde. <laughs>
Kiminle konuşuyor?
Evet, cennetimiz gidiyor.
Bir de polis mont yeleğiymiş o. İsmail sana mı gidiyor?
Bilmem.
Ne? Geliyor.
Evet.
Ali çay gelmiş. Şeyini ha böyle bacağını topla da şey elini ıslanmasın. Ayaklarını da böyle.
Burası amcam Dobraylı Ali'nin mekanı. Neyse ben de bir ineyim bahçelerimize. Eski evimiz işte. Çok eskiden mazide kalmıştı. Yıkılmış yavaş yavaş.
Bizim domates suyun içinde kalmış. Paranı verdim.
Evet, meşhur Avut diye köyümüzdeki birçok insanın e, derenin kenarında olan bir yer olduğu için hayal ettiği bir yer. Özellikle gurbetçi dostlarımız hemen e, şu karşımızda. Evet, eskilerden kalma güllükler kalmış hala. Ev yıkılmış. Tamamen harabe olmuş. Ama kapı da bayağı büyük bir kapıymış, görüyorsunuz. Çenci menci duruyor hala. Aslında vallahi antikadır yani. Görüyorsunuz çencimizi, mencimizi. Antikacılar gelip bakabilir yani. Mısır var var. Çalacağız amcamdan.
Evet. Kabak tarlamız, mısır. Bizde zaten her mısırını, kabağını, fasulyesini hepsini bir araya ekerler. Görüyor musunuz ota? Evet, kardeşimin fasulye tarlasına geldik. Nasıl seviniyor Emrullah fasulye tarlasını. Fasulye de olmuş maşallah ya. Evet bak.
Abi.
Bu beyaz fasulye mi?
Kürtün, kürtün fasulyesi gel de bak şuraya bak.
Hmm. Evet.
Altın mı?
Bu kuru fasulye dediğimiz türümüz. Fasulyelerimiz yetiştirmek için çok emek harcadık. Çok zaman harcadık ama biraderin canı çıktı. Onun adına çok sevindim. Bu sene tecrübesizlik tabii oldu. Ee, seneye daha iyi olacak inşallah. Gördüğünüz gibi salkım salkım fasulyelerimiz
Bak biraz bana bak hele orada bak kendine de tutma bir
döküyor daha bile. İnşallah. Evet. Şu karşıki tepeyi de buranın iletişimini sağlayacak bir yol yapacaksın. Kirezdü'yü bilen bilir yani. Bilmeyenler için diyorum. Çok güzel olur.
Kazık antibiyotikli. Tamam mı? Bundan akan su şey yapıyor.
Aşağı paya ineyim.
Aş. Gerek var mı?
Aynı fasulyeden toplamaya giderken bakarsınız. İkimiz bir daha bakarsanız.
Tamam hadi. Nasıl abi kürtün fasulyesi?
Hepsi gayet güzel.
Ya ben böyle bir şey beklemiyordum ya.
Evet. Buradaki şu fasulyemiz de güzel. Baksana buna, buna ne diyorlar?
Bu eğirdi. Bu yerli fasulye.
Anne, annemin
Bu yerli,
El fasulye. Annemin fasulyesi.
fasulyesi, köy fasulyesi.
yerli fasulyemiz, köy fasulyemiz. O da güzel ya bak.
Bu ermiş artık. Onları tohumluğa ayıracağız. Toplamaya gerek yok. Şuradan taraklı fasulyelerden toplarsınız.
He, buna.
Turşuluk yaparsınız. Tahminen kaç kilo çıkar yenge?
Telefonum yok mu? Sen de çek de babamla atarsın fasulyeme bak keşke.
Şey, abimin telefonu daha net çekiyor. Abim birkaç fotoğraf çeker şimdi.
Abim babamla ekti mi acaba? Babam görür belki.
Evet.
İnşallah daha güzel olur.
Şimdi size avutu gösterecektim. Özür dilerim dostlarımız.
Kendi yok.
Şu
Ha bu kadar, ha bu kadar, ha bu kadar.
ilerideki görmüş olduğunuz vadi Avut dediğimiz yer.
Parmağım mı?
Onun arkasına doğru dere gidiyor. Şu aşağılarda da derenin sesi geliyor ama siz göremiyorsunuz tabii. Ben de göremiyorum şu anda da. Az önce gördüm. Velhasılı kerem
Eğer şeylerin zamanlı bu şekilde tutarsa ilk böyle
benim kameradan gösterebilecek olduğum bu kadar. Eskiden şu armutta çok maceralarımız oluyordu. Bununla ilgili ilginç bir olay anlatayım ben. Şu görmüş olduğunuz ağaç armut ağacı. Amcamın oğlu İlyas
Abi gelirken birkaç tane fotoğraf çek de kayınpedere yolluyor.
burada e, ayı, domuz vesaire gibi şeylerden e, ürksün, korksun diye mermi atmak için buraya gelmiş. Şu işte görmüş olduğunuz yerde eski ev var. Az önce gösterdiğim. Oradan tüfeği alıyor. Pompalıyı. Ee, şu işte şu alt tarafa kadar geliyor. İşaret ettiğim yer. Orada üç beş tane bir sallıyor havaya. Bir patırtı kopuyor tabii ağaçtan. Bam güm burt pat. İlyas da oralı olmuyor, gidiyor. Başkasının anlattığına göre, yani ben de duym duymadım da, sonradan armudun oraya varıyor ki ayı o gürültüye ağaçta şey yiyormuş, armut yiyormuş. Patlamanın sesine hayvancağız korkup kendisini ağaçtan aşağı atmış. Aşağıya da tabii bir harar bırakmış. Sonradan ağacın yanına varanlar görüyor bunu. Anlattıklarında bayağı bir gülmüştüm yani. Evet. Kirezdü'den canlı yayınımız bu kadar. Şu karşıdaki tepeye kafaya koydum. Ölmezsem Allah nasip ederse oraya bir küçük kulübe yapacağım. Eskiden derlerdi ya sayvan mayvan işte. Eskiler bilir, gençler bilmez de.
Bir sayvan <clears throat> kuracağım oralara inşallah. Fasulyelerimiz bayağı bir çiçek dökmüş, maşallahı var. Ee, ama turşuluk çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz tabi. Yayınımız burada sona eriyor. Hoşça kalın diyoruz.